Dördüncü sorumuzda arkadaşlar parçadan hareketle ulaşabileceğimiz genel bir yargıyı bulmamızı istiyorlar. Şimdi parçadaki birkaç söze dikkatinizi çekmek istiyorum. Bizim edebiyatımızda yazarlarımız ve şairlerimiz tarafından 1940'lardan sonra deneme türünün kullanılmaya başladığını görüyoruz. Bunda zamanın şartlarının etkili olduğunun özellikle dikkatlerinize sunuyoruz denildi. Şimdi şurada bir kapsayıcı bir yargı geçiyor arkadaşlar. Nedir o? Deneme zamanın şartlarında gelişir diye bir yargıda bulundu. Ve bunu şöyle bir örneklemeyle açıkladı. Dedi ki aynı özellik deneme türünün doğuşunda da belirleyici olmuştur. Bakın şu yargıyı denemenin başlangıcıyla eşitledi. Ve ne dedi? Rönesans'ın verdiği birçok imkan Montaigne tarafından işte öznel, özgür ve sistemsiz düşünce yazısı olan denemenin oluşturmaya başlandığını göstermektedir. Dolayısıyla arkadaşlar biz buradan hareketle şunu anlıyoruz. Deneme denilen tür toplumların önceki halleriyle yeni halleri arasında bir farklılaşmanın olduğu, bunu nispeten ifade etmenin daha rahat, bakın özgür olduğu bir ortamda, yani değişimin, farklılaşmanın, yenileşmenin başladığı zamanlarda daha çok kullanıldığını, bunun bizde de böyle olduğunu, türün başlangıç noktası olan veya kişisi olan Montaigne'de de benzer bir şekilde ortaya çıktığını ifade ediyor. Dolayısıyla bunları anlatan toparlayıcı cümlemiz toplumlardaki belirli dönemlerde daha yoğun bir şekilde kullanıldığını gösterecektir. Bu dönemler hangi dönemlerdir? Değişim ve dönüşüm dönemleridir. Dolayısıyla arkadaşlar verilen ifadeyi en kapsayıcı yargı Adana maddesi olmalıdır.